Bu hastalık ne zamandan beri var Pervin? Hı?
Şevket.
Ne Şevket? Sen başka doktora gittin mi? Yani tedavi ne aşamada anlatsana.
Ben bu konuda konuşmak istemiyorum.
Ben her şeyi bilmek istiyorum ama.
Eğer geri dönmeseydim yine de her şeyi öğrenmek isteyecek miydin?
Bak Pervin. Bak. Şimdi buradasın işte, tamam mı? Bak ben yardım etmek istiyorum. Bu hastalıkta böyle böyle kabullenmek, vazgeçmek olmaz.
Kabul etsen de etmesen de durum böyle.
Yok olmaz. Sen hangi hastaneye gidiyorsun tedavi için? Ne zaman gidiyorsun? Bunların hepsini anlatacaksın bana.
Şevket lütfen ben bana soru sorma artık. Hiçbir şey anlatmak istemiyorum.
Bak Pervin. Bak ben yardım etmek istiyorum, tamam mı? Bak başka bir doktora gideriz. Tamam mı? Raporun falan neyin varsa toplar götürürüz. Yani ikinci bir görüş almış oluruz.
Ben yeterince görüş aldım Şevket. Eğer bana yardım edeceksen benim dediklerimi yapacaksın. Anlaştık mı?
Peki tamam.
Çocuklarınla barış. Onlardan özür dile. Özellikle de Suna'dan.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun Pervin?
Bana ancak böyle yardım edebilirsin Şevket.
Pervin, bak o iş başka, bu iş başka. Karışma sen.
Peki tamam o zaman. Senden başka bir şey istemiyorum artık. Gidebilirsin.
Ne demek gidebilirsin? Ya gidemem ben. Ya yine kötü olursan, düşüp bayılırsan ne olacak?
Ben senin işine karışmıyorsam sen de benim işime karışmayacaksın. Tamam mı Şevket?
Peki tamam. Öyle olsun. Çocuklar ben gel... Ben geldim. Kaderinde böyle yaşlanmak varmış. Bir başına. Aferin sana Şevket Doğan. Aferin.
Ah be canım saniyem, ah.
Tek başına oturuyor öyle ya.
Kahveyi de açmamış. Mahvedecek canım işi ya.
Allah korusun başına bir şey gelse kimsesi yok. Haberimiz bile olmayacak. Ya Rafet, biz mi konuşsak şu mahalleliyle, esnafla falan ya? İyice ayaklarını kesmişler kahveden.
Bu önündeki ne ya? Benim laptop mu o? Ne yapıyor ki onunla? Bana bak. Bu arkadaşlık sitelerine falan dadanmış olmasın. Bak bizim Burhan amca öyle öyle bütün parasını yabancı bir kadına kaptırdı.
Ay delirme ya, düşündüğü şeye bak. Üf. Hadi gel gidelim zaten. Biraz daha dikilirsek görecek bizi. Hadi sen de işine git. Geldik gördük işte. İyi, iyi, içim rahatladı.
Ben izinliyim bugün. Berin Hanım'ın özel bir işi varmış. Bir de babamla kavgalı izleyince sen git babanın yanında ol dedi.
Ya babamla kavgalı olduğunu falan da anlattın yani. Sen niye her şeyini bütün özelimize anlatıyorsun acaba bu Berrin Hanım'a?
Ne bileyim kızım ya. Kadının yanında bana böyle bir rahatlama geliyor. Çenem düşüyor hemen. E o da ilgileniyor. Soruyor sağ olsun.
Allah Allah, ne çeşit bir patron acaba?
On numara patron. Bak geçen gün odasında uyuyakalmışım. Sabah gık demedi biliyor musun? Vallahi melaike.
Normal değil yalnız bu, biliyorsun değil mi?
Hiç karışma. Vallahi bulmuşum böyle patronu, hayatta bırakmam.
Hande'den sonra cennet gibi geldi vallahi. Neyse hadi ben gideyim de Tomtom'la iki laflayayım. Akşam da bekleme beni.
Niyeymiş o? Nerede kalacaksın?
Vallahi her yer Enise çalışma kampından iyidir. Bulaşık yıkamaktan imanım gevredi ya.
<laughs> Yıkadın üç tane bardak ya Allah aşkına.
E yeter işte kızım, bir senelik yıkamışım. Hadi eyvallah.
Beni bu kadar sık arama, söz olur.
Nasılsın?
İyiyim.
Hastanede misin?
Ne yapacaksın Şevket?
Yani sen hangi hastanedesin, hangi doktora gidiyorsun bilmiyorum ama bak ben biraz araştırma yaptım. Birkaç doktor ismi çıkardım. Bunlara mutlaka görünmen lazım.
Yaptın mı bunu gerçekten?
Evet, evet. Hatta hastalığınla ilgili yeni bir aşı çıkmış biliyor musun? Küba'da üstelik çok olumlu sonuçlar alınıyormuş.
Ben gereken tedaviyi alıyorum zaten.
Sesin yorgun geliyor.
Evet. Kemoterapinin <clears throat> ertesi günü böyle halsizlik falan oluyor. Neyse boş ver sen. Çocukları aradın mı?
Ya bırak şimdi çocukları. Bak sen yalnız mısın? Söyle bana neredeysen ben geleyim yanına.
Hayır. Şevket bak senden ilgi alaka beklemiyorum, tamam mı? Sen çocuklarına babalık yap yeter. Bunu yaptıktan sonra tekrar konuşuruz. Hoşça kal.
Pervin. Pervin.
Hayırdır? Kabadayılığın yeni bir evresine mi geçtin? Yol mu kesiyorsun şimdi de?
Çocuklar sende kalıyormuş.
Ha, ne yapacaksın? Benden de mi kovacaksın? Bu ne?
Çocuklara verirsin harçlık. Ama benden aldığını söyleme, tamam mı?
Ay kıyamam. Çocuklarına para gönderen gizli kahraman. Çok istiyorsan çocuklarına para vermeyi, çıkarsın karşılarına özür dilersin, eşeklik ettim dersin, kendin verirsin.
Enise uzatma, al şunu hadi.
Aa, hem ben sizin aile işlerinize karışmıyorum. Sen zaten kovmadın mı beni? Ha? Ya bir de işini gördürmeye çalışıyorsun utanmadan.
Tamam bak. Çok özür dilerim, tamam mı? Seni kovduğum için de çok özür dilerim. İşimi gördürdüğüm için de özür dilerim. Tamam mı?
Pervin çok hastaymış. Hem sen bildiğin halde bana söylemedin.
Şevket adını ağzıma aldığım anda bağırıp çağırıyordun. Ne yapsaydın? Hem o da istemedi söylememi.
Olur mu canım öyle şey? Hastalık bu. Yani senin yine de bana söylemen lazımdı.
Bir çiçeği sevmen için soldurmam mı lazım Şevket? Ha?
Bari hangi hastaneye gidiyor onu söyle.
Kendisine sor.
Enise. E şu parayı alsaydın bari.